Kamyon ehliyetinde de kaldım. Tır ehliyetinde de kaldım. İkinci seferlerde geç. Öyle olmuyor, anladın mı? Takıyorsun kafayı. Takacaksın da. Takmak zorundasın. Başladım vizeden red yedim. Gururuma dokundu. Benlik bir şey değil. Sen direksiyon başına çık. Senin elinde olan bir şey. Size sert konuşacağım. Hiç kusura bakmayın. Mehmet abi genel konuşuyorum. Sen hiç kusura bakma. Bütün sorumluluklar senin üstünde olduğu için hızlı gitmeyeceksin ya. Ya abi bu kadar basit. Ya sen hızlı gitme. Da dorseyi makasladım. Dümdüz gelirken adam bana dedi ki gaflete düştük. Anladın mı? Evet DELİDELİTRUCK. Herkese günaydın arkadaşlar. Buradan Mehmet abime, Mehmet Kartal abime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bilmenizi istediğim, değinmek istediğim bir konu var bugün sizlere. Geri geri park, geri yanaşma arkadaşlar. Şimdi ben dorsenin altına gireceğim. Dorsenin altına girerken de size geri geri yanaşırken, tamam mı, yapmanız gerekeni söyleyeceğim, tamam mı? Ne yapmanız lazım yani geri geri yanaşırken? Yani ister tecrübeli olun, ister tecrübeli olmayın ama bu dediklerimi uygulayın kardeşim. Uygulayın. Elinizden geldiğince hatayı minimuma indirin yani. En düşüğe indirin hatayı, anladınız mı? Bu dediğimi yapmazsan hata yapma olasılığın artacak. Yani şöyle düşün abi, bir virajı, tamam mı, 90'la da dönebilirsin, tamam mı? 80'le de dönebilirsin, 60'la da dönebilirsin. Tamam mı? Bu tamamen senin aldığın tedbirle alakalı, aldığın güvenlikle alakalı. Sen o virajı kaçta dönmek istiyorsun? 90'la şans eseri ucu ucuna dönersin. 80'le biraz daha şey yapar dönersin. Belki 60'ta dönerken dikkatini de alacak, dorse sağa kayacak, gene kaza yapacak. Yani konu o değil. Size söylemek istediğim konu ne biliyor musunuz? Konu elinden geldiğince sen tedbirini aldın mı? Elinden geldiğince sen güvenliğini aldın mı? Anladın mı? Size şunu söyleyeyim. Arabayla yaptığım, normal şahsi arabayla, ben babamın arabasını bir iki kere kullanmıştım. Tamam mı? Onda da zaten kaza yaptım. Daha da hiç kullanmadım. Şimdi olayı anlatayım size. Şimdi <clears throat> ben babamın arabasını aldım. Normal tek şeritli bir yoldan gidiyordum. Tek şerit dediğim kendisi senin şeridin gidiyor, geliyor. Git gel. Ara sokak, mahalle. Tamam mı? Şu dorseyi takalım. O sırada konuşayım. Burada çok ses var. Anlayamazsınız. Bak şimdi çıkış almam lazım. Arkamda dorse olduğu için, yani hemen yanımda dorse olduğu için mecbur dümdüz çıkmadım. Kendimi hafif sola attım. Şimdi hafif sola attığım için de önümdeki arabayla aramda pay kalmadı. Tamam mı? Yani sıfıra sıfır geçeceğim şu an. Bak yukarıda ayna var, görüyorsun değil mi? Bak oraya bakıyorum tamamen, bak. Oraya bakıyorum. Değiyor mu diye bak. Gördün mü? Bak şu an değmiyor. Tamam mı? Bak.
Sıfıra sıfır. Arkayı da unutma ha. Arkayı da unutma. Bak sıfıra sıfır şu anda değmiyor. Ama değecek. Bak inelim bakalım hatta. Tamam mı? Niye garanti olsun. Bak şimdi. Bak. İmdatı çektiğimden eminim. İndim. Tamam mı? Bak. Bak gördün mü? Ben şimdi buradan dönüş alırken bu adamın bu aynasını şuraya vururum abi. Ne yaparsam yapayım yani. Hafiften o ayna kapalı olsa geçer. Ama ayna kapalı olmadığı için vururum. Şimdi ne yapacağım? Hafif. Tamam mı? İmdatımı saldım. Hafif geri alacağım. Direksiyonu tam ters çevirdim. Geri vitesi taktım abi. Tamam mı? Hafif geri aldım. Bak hafif geri aldığım için, tamam mı? Oradaki pay açıldı, gördün mü? Bak hafif hafif geri aldığım için oradaki pay açıldı. Arkamı da şimdi kurtarır. Tamam mı? Tekrardan vitesime taktım. Arkaya da bakıyorum ama. Tamam mı? Şimdi tekrar tam kırdım. Bak, bu sefer dikkat etmem gereken nokta şu. Bak şu camı açayım. Bak. Şuradaki noktaya dikkat etmem lazım bu sefer ve öne. Önü zaten kurtardım. O noktaya dikkat ederekten çıkışımı yapıyorum. Oraya bakarak. Tamam mı? Şimdi burada dikkat edeceğim diğer nokta, tamam mı? Burada da dikkat edeceğim diğer nokta sol çıkıntı. Eğer yeterince kendimi sağla atmazsam şu soldaki çıkıntı bu sefer arabayı biçecek. Anladın mı? Bunların hepsine çıkış yaparken dikkat ediyorsun. Lan Siri açıldı. Bunların hepsine çıkış yaparken dikkat ediyorsun. Tamam mı? Hemen arabanı düzle. Ben bakayım, bu dorse tamire gelmişti buraya. Evrak mevrak var mı alacağım. Evet DELİDELİTRUCK, yolumuza devam edebiliriz. Bu esnada ben de kaldığım yerden devam edeyim sizlere. Ben dediğim gibi babamın arabasını iki kere falan kullanmışımdır. Ya da üç kere. Zaten sonrasında kaza yaptıktan sonra daha da kullanmadım babamın arabasını. Kazadan sonra babamın bana dediği iki şey vardı. Kazada bu arada %100 haklı olan benim. Kazadan değer kaybı parası alan bile benim. Lakin babamın bana iki dediği şey çok ağrıma gitmişti. Bir, kaza yapmamak için o arabayı evin önünden almasaydın garajdan kaza olmayacaktı. Bak ne kadar derin düşünüyor. Doğru. İki, Sen yol senin diye normal hızda gittiğin için o kaza oldu. Adam senin önüne atladığın zaman sen düşük hızda olsaydın eğer o kaza olmayacaktı. Gene doğru. Şimdi yol git gel tek şerit bir yoldu. Tamam mı? Ben de normal kendi sağ şeritten gidiyordum. Kendim sağ şeritten giderken sağ şeritte park halindeki adam bir anda solu önüme kırdı. Tamam mı? Yola çıktı. Ben seyir halinde giderken o park halinde son sinyal vermeden lap diye sola atladı. Ben de normal seyir hızında giderken yaklaşık hızım 50 kilometre falan yani. Ben de 50 kilometre hızla falan seyir halinde giderken o sola pat diye önüme çıktığı için güm çat diye şöyle kaza oldu. Karşı taraf %100 suçlu. Değer kaybı parasını alan benim. Lakin şu bir gerçek. Ben orada araba mesela, araba babamın arabası, araba emanet arabam diye o arabanın üstünde diken üstünde dursaydım, o sokaktan geçerken 50 kilometre hızla değil de 20 kilometre hızla falan gitseydim o adamın oradan önüme atlayacağını tahmin edemesem bile tam önüme çıkarken fren yapabilirdim, anladınız mı? Ama benim hızım 50 falandı. Yani normal seyir halindeki hızdı. Şimdi ben sana burada neyi demek istiyorum biliyor musun DELİDELİTRUCK? Ben sana şunu demek istiyorum. Benim gitmem gereken hız orada ortalama 50 doğru. Ama ben tedbirli olup 20 ile gitseydim o sokaktan ne olacaktı? Sokak kaç metre ki? 200-300 metrelik bir sokak. Ben oradan daha düşük kilometre hızla gitseydim 25'le 30'la ne olacaktı? Önüme atlayan yaya atlayabilir, çocuk atlayabilir, o şekilde araba atlayabilir ki atladı, kaza yaptım. Onu ne yapacaktım? O kazadan kurtulacaktım. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum burada. Bu örneği verme sebebim. Şimdi Mehmet abime tekrardan geçmiş olsun diyorum. Geri geri parkta kaldı, tır parkında bu sabah mesaj attı. Onun için bir video çekmek istedim. Şimdi Harun kardeşim var ve yine sınava girecek olan birçok arkadaşım var. Şimdi bakın dostlar, bakın DELİDELİTRUCK. Acele etmeye hiç gerek yok. Yani bunun sen bir şeyi başarılı yaptın diye, sen bir şeyi hızlı yaptın diye, bir yerden bir yere daha hızlı gittin diye, tamam mı? Bu seni usta şoför yapmaz ki. Hiçbir şey yapmaz yani. Senin diğer şoförden bir farkın yok ki. Günün sonunda insanlar neye bakıyor biliyor musun? O yükü oradan oraya başarılı bir şekilde götürdün mü götürmedin mi ona bakıyor. Kaç saatte götürdün, kaç dakikada götürdün, ne kadar süratle götürdün, o manevrayı alırken ne kadar sert döndün. Kimse buna bakmıyor. Tamam mı? Bakın ha, ileride kavşak var. Ben şimdi o kavşaktan dönüş alacağım.
Yerler yağışlı. Ortalama 15-20 kilometreyle dönüş alacak. Şimdi bir tane adamın bir de çıkar orayı 40 kilometre hızla gaz vere vere manevrasını yapar kavşaktan. Yuvarlak çizer. Ne fark var? Ben daha tedbirli döndüm. O biraz daha gösteriş yaptı. Daha alelacele döndü. Bu yani, anladın mı? Şimdi onun arabasının kayıp yandaki taşlara, şu bahçeye çıkması onun arabasının mı daha yüksek, benim arabamın mı? Onun arabasının tabii ki de. Bak şu anda ben dönüşümü alıyorum. Sağımdaki arabalara yön veriyorum. Ama dediğim gibi 30-40 kilometre hızlı durmadan biraz sert bir dönüş de alabilirdim. <clears throat> Şimdi konuyu fazla dağıtmak istemiyorum. <clears throat> Hastayım, hastalığım geçmedi, kusura bakmayın. Çok fazla kafa da karıştırmak istemiyorum. Ama hani tır ehliyeti alacak, kamyon ehliyeti alacak, hatta B sınıfı ehliyeti alacak olan arkadaş bile bu dediklerimi dinlesin. Çünkü her zaman dediğim gibi ben yaşayarak tecrübe ettim çoğu şeyi. Onları size aktarıyorum. Siz yaşayarak tecrübe etmeyin, benim tecrübelerimden faydalanın. Çünkü ben kamyon ehliyetinde de kaldım. Tır ehliyetinde de kaldım. Yani tır ve kamyonu ben ikinci seferlerde geçtim. Tamam mı? Şimdi bu yüzden tekte geçene nazaran benim tecrübem bir tık daha fazla. Anlıyor musun? O yüzden şunu iyi biliyorum. Sınavda kaldıktan sonraki o kötü o psikolojiyi, bir sonraki sınavı bekleme sürecini, o sırada insanlara kaldığını söyledikten sonra hissedeceğin, duracağın ruh halini, insanlar sana her ne kadar dese de benim Mehmet abime dediğim gibi abi kafaya takma ya, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi insanlar ne kadar bunu söylese de öyle olmuyor, anladın mı? Takıyorsun kafaya, takacaksın da, takmak zorundasın. Çünkü bu senin istediğin bir şeydi. Bu senin istediğin bir şeydi ve bunu sen kendi hatalarının yüzünden kaybettin. Bu şöyle değil ki kardeşim ben vizeye başvurdum, vizeden red yedim. Ya bu benlik bir şey değil çünkü vizeden neden dolayı red yediğimizi Schengen vizesinde Avrupa Konsolosluğu söylemiyor. Şundan dolayı red yedin, sakalların uzundur red yedin, evli değildin red yedin demiyor. Tamamen onların elinde. Oradakilerin ruh haline bağlı. Kimine onay verir, kimine red verir. Bu senlik bir şey yok. Ben vizeden red yedim. Bunun üstüne çok üzüldüm, çok dertlendim, çok kederlendim. Bir ay boyunca video atmadım çünkü gururuma dokundu. Benlik bir şey değil. Ben elimden geleni zaten yapmışım. Benlik bir şey değil. Lakin bu ehliyet senlik bir şey. Anladın mı? Sen direksiyon başına çıkıyorsun. Anladın mı? Senin elinde olan bir şey. Senin ellerindeki bir şey. Bu yüzden biraz burada sizle sert konuşacağım. Hiç kusura bakmayın. Mehmet abi genel konuşuyorum. Sen hiç kusura bakmayasın. Lakin Sen bu sınavda bütün sorumluluklar senin üstünde olduğu için hızlı gitmeyeceksin ya. Ya abi bu kadar basit ya, sen hızlı gitme. Ben kendime kızıyorum çünkü olması gereğinden, tamam mı? Mesela tır. Tırda kaldığımda olması gerektiğinden hızlı kullandım arabayı. Geri geri yanaşırken lan abi geri geri dümdüz geleceksin. Bunda kaldım ben. Bunda dorseyi makasladım. Dümdüz gelirken adam bana dedi ki ya dedi Serkan manevra yaptın, dur kalk yaptın, park geri parkını yaptın. Geldin geri geriye dümdüz 50 metrede arabayı dümdüz ok gibi yapıp geri geri geleceksin. Ya nasıl dedi bana, nasıl dedi bunda hata yaparsın dedi. Sen dedi bunun eğitimini alırken en rahat yaptığın şeydi dedi. Benim en çok küçümsediğim şeydi lan. Arabayı dümdüz yap, geriye tak, geri geri gel. Anladın mı? En çok küçümsediğim dedi. Ama sınav esnasında ne yaptım kardeşim biliyor musun? Arabayı ok gibi yaptım dümdüz, tamam mı? Ama şimdi arabayı dümdüz yapsan da bunlardaki kısa dorse şeytan dorse olaraktan geçiyor. Ya hafif böyle bak. Hafif bir milim mesela sola gitti ya dorse. Eğer sen dorseyi direksiyonunu sol yapıp onu sağa atmazsan, bir milim sola gittiği halde sen geri geri gelirsen kardeşim ne olur biliyor musun? O bir milim 2 milim, 3 milim, 10 milim, 20 santim, 30 santim diye, tamam mı? Seni böyle köşeye atar, makaslarsın. Makasladığının farkına varmazsın. Makasladığının farkına vardığında da durayım dersin ama çok geçtir. O dorse sola giderken sen geri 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 geldin kardeşim. 30 santim o dorse sola makasladı. Dorseyi sonunda 30 santim görüyorsun. Kaldırıma geldi o dorse. Nasıl toplayacaksın? Ha? Nasıl toplayacaksın? Dorse solunda. Sol yapman lazım ki direksiyonu sağa atasın değil mi? Zaten direksiyon dorse sola gelene kadar sen onu fark etmedin. Oralı olmadın. Dorse kaldırıma değmesine ramak kaldı. İstediğin kadar sol yap. Dorse sağa atsın. Atmayacak ki. Atamayacak ki. Sen fırsat vermedin ki dorseye. Sen geri geri gelirken dorse santim santim sola gittiğinde dorse sola gidiyor. Ben sola gidersem araba düzlenecek diye. Anladın mı? Düşünseydin dorsenin götü sola atarken sen direksiyonu hafif sol yapsaydın ne olacaktı? O dorse sağa atacaktı, toplayacaktı. Dorsenin götü sağa atıyor. Hafif direksiyonu sağa yaptın. Ne olacaktı o dorse? Sola atacaktı. Anladın mı? Sen bunu yapmadın. Benim gibi. Ben bunu yapmadım. Ben ne yaptım? Geri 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 geldim. Dorse hafif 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 kaldı. Makasladı. Kaldırıma şu kadar mesafe kaldı. O direksiyonu artık tam ters yöne çevirsen de ne olacak? Mecbur o toplama payı var ya, o toplama payında kaldırıma çıkacak teker. Ne oldu? Sınavdan kaldım. Ne oldu? Sınavdan kaldım. Ne oldu? Sınavdan kalacağım. Ne oldu? Sınavdan kalacaksın. Niye? Niye? Bizim hatamız. O bir anlık gaflete düştük. Anladın mı? Niye? O noktaya kadar kendimize çok fazla güvendik. Ben en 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 rahat, parkurun en rahat kısmında kaldım. Geri geri dümdüz gelmedi.
Anladınız mı? Yani diyeceğim şu, sınava girecek olan arkadaşlara B, C, C'ye hiç fark etmez. Sen direksiyon sınavına mı giriyorsun? Şunu unutma. Geri geri gelirken, manevra yaparken santim santim geleceksin. Santim santim. Kimse sen bu geri parkı 45 saniyede yaptın, helal olsun. Sen 15 dakikada geriye yanaştın, yazıklar olsun demeyecek. Senin yanında oturan adam sen ne kadar hızlı yaptın ettin falan, sen ne yapıyorsun, tamam mı? Böyle relax oluyorsun, vitesini geçişini yapıyorsun falan böyle. Ona iyi bir izlenim veriyorsun. Geri parka geliyor lan diyorsun, yapacağım falan diyorsun. Hafiften kaydırıyorsun arabayı. Geçmiş olsun. O yapmış olduğun bütün izlenim ne oldu? Uçtu gitti. O yüzden ne yapacaksın? Yavaş yavaş, santim santim, milim milim geri geleceksin. Tamam mı? Gıdım gıdım gel. Çok yavaş gel. Ama arabanın, tırın, kamyonun kontrolü senin elinde olsun. Sen bu gaza hafiften yüklendiğinde, ayağını hafiften debriyajdan çektiğinde, o araba hareket ettiğinde onun nereye gideceğini sen bil, sen kestir. Kestirmek zorundasın, bilmek zorundasın. Anladın mı? Bu yüzden ne yapacaksın? Ben bunu sınava girecek olan arkadaşlar için konuşuyorum ama bu dediklerim sınava girecek olan arkadaşlar için geçerli değil ha. Sen bir şoförsündür, senin için de geçerli, benim için de geçerli. Bilmediğin bir rampaya yanaşacaksındır, bilmediğin bir sokağa geçeceksindir. Videonun aha en başında arabaya çıkıyordum değil mi böyle? Direkt lap diye çıkabilirdim. Lap diye çıksaydım ne olacaktı? Aynadan baktığımda aslında araba sıfıra sıfır kurtarıyordu. Ama o aynanın köşesinde arabanın o sol kulakçı aynası varmış. Döndüğümde arabanın direği o aynayı şöyle kapatacaktı. Belki kırmayacaktı, santim santim geçtiğim için kapatacaktı. Ben ne yaptım ama? İndim baktım. İnmeseydim, santim santim geçseydim de o aynayı santim santim kapataraktan geçecektim. Yani sana şunu söylemek istiyorum. Bir yere dönüş alırken, bir yere manevra yaparken santim santim, santim santim ilerlersen ne yapacağını bilirsin. Nerede olduğunu bilirsin. Anladın mı? Allah göstermesin bir yere taktın, tamam mı? Eğer bir yere takarsan o vurduğun ilk anda hissedersin, durursun. Zaten sen kendini yeterince sağa atıp sola manevra yaptığından bahsediyorum. Ya da sağa manevra atacaksın. Yeterince sola manevra attın, sağa döneceksin. Zaten araba kurtarmıyorsa eğer, tamam mı? Bil ki oradan o şekilde tır girmiyor oraya. Araba girmiyor oraya, kamyon girmiyor oraya. O yüzden yapacak bir şey yok. Olan oldu diyorum.
Kafanıza hiç takmayın. Hiç üzmeyin kendinizi. Her ne kadar bunu söylesem de kendinizi üzeceksiniz biliyorum ama tekrar sınava girecek arkadaşlar için ve araba üstündeki insanlar için tekrardan söylüyorum şunu arkadaşlar. Manevralarınızda, geri parklarınızda elinizden geldiğince yavaş yavaş, santim santim, milim milim, tamam mı? Yavaş yavaş, santim santim, milim milim geri gel, geri yanaş. Şimdi Orhan'dan çıktım. Yeni Bosna'ya, garaja doğru gidiyorum. Oraya geldiğimde eğer geri manevra vesaire yapacak olursam arkadaşlar, onu bu videonun sonraki kısmına koyarım, sonuna doğru. Anladın mı? En azından ne yapacağını, nasıl yapacağınızı bilirsiniz. Her ne kadar anlatsam da pratik olaraktan görürsen kardeşim, arkadaşım, güzelim, daha iyi farkına varırsın. Bu yüzden bu videoyu ben burada bitiriyorum. Garaja gittiğim zaman geri geri gelme fırsatım olursa bu videoyu bu akşam yüklemeyi düşünüyorum. Biraz daha sık videolar atmak istiyorum size. Çünkü biraz daha çok insanın hayatına dokunmak istiyorum olumlu yönde. Bu yüzden dediğim gibi bugün eğer şirkete gittiğimde manevra yapma şansım olursa, geri manevra, ki büyük ihtimal olacaktır. Size o dediğim ya böyle santim santim, milim milim, onu göstereceğim. O zaman DELİDELİTRUCK, kendinize iyi bakın. Evet DELİDELİTRUCK, şu anda görmüş olduğunuz kardeşimiz Samet bizim için tırımızı rampaya yanaştıracak. Evet Samet, sendeyiz, seni izliyoruz. 20 lira karşılığında. 20 lira karşılığında, tamamdır. Bir yemek ısmarlayarak çözeriz. 20 lira çok ucuz bu devirde. Hadi bakalım çalıştıralım. Şimdi Samet'im arabamı yanaştırırken, benim tırı yanaştırırken size ben buradan konuşmak istiyorum. O yanaştırsın. Ben de size buradan konuşayım. Ne yaptık, ne yaptığını, nasıl yanaştığını vesaire size anlatayım. Berk'cim, DELİDELİTRUCK'a bir şey demek ister misin?
Çok çok selam söylüyorum hepsine. Kanala devamlı izleyin. Serkan'dan çok şey öğrendim. Sizler de öğrenin.
Allah razı olsun kardeşim.
Sizler de öğrenin, sizler de yapın. Gerçekten çok iyi.
Hadi bakalım. Kapakları açmıştım ben. Evet. Evet, burada yeni başlayan bir kardeşimiz var. O rampaya kantara tır alacak o. O alırken biz hemen Samet bakın burada makaslıyor arkadaşlar. Makaslarken direksiyonunu sağa çeviriyor. Sağa çevirdiğinde arkadaşlar bakın dorse direkt sola atıyor. Tamam mı? Bak. Burada makaslarken sağ köşedeki çıkıntı var ya, o çok önemli arkadaşlar. Orasını kollaması lazım. Orasını kestirdiği için rahat bir şekilde buradan böyle manevrasını yapıyor.
Bakın. Şöyle. Siz DELİDELİTRUCK yanaşırken elinizden geldiğince böyle milim milim, santim santim geleceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi burada arabasını hafiften düzledi burada. Tamam mı? Şu an aynalarla ayna kontrolü yaparaktan yavaş yavaş geliyor. Siz de bu noktada elinizden geldiğince yavaş geleceksiniz ki arabanın aynasını vesaire götürmeyin arkadaşlar. Santim santim, santim santim gelin. Gördüğünüz gibi özgüvenli bir şekilde manevrasını yapıyor kardeşimiz. Bakın arka tekerden hiza alıyor şu anda. Arka tekerine bakıyor. Arka tekeri sarı şeritte olduğu için, üstüne geldiği için şimdi yavaş yavaş altına giriyor arkadaşlar. Şimdi altına giriyor. Bak. Berk kardeşimiz diyor topla diyor ona. Tamam mı? Burada bir arabayı düzleyecek. Şöyle düzledi. Arabasını ok gibi yaptı. Şeride getirdiği için arabayı ok gibi yaptı. Burada tekrardan geriye dümdüz gelecek. İki şeridi ortaladı. Siz çok daha yavaş geleceksiniz. Çok daha yavaş. Milim milim, milim milim, santim santim. Eğer santim santim geri gelirseniz dorsöz sağa sola hiçbir yere oynamaz arkadaşlar. Bu şekilde. Çok hafif öne. Tamamdır. Samet'ciğim sana çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu kadar basitti arkadaşlar.
Bir yolda bulunmak benim için gurur.
<laughs> Eyvallah kardeş, sağ olasın. Evet, şurada da arkadaşım bir tanesi tırı eliyle itiyor. <laughs> Evet, ite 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 araba yanaştırıyor gördüğünüz üzere. Evet. Muhammed'in yanına gidelim arkadaşlar. Aracı kullanan Muhammed kamyoncu kardeşimiz. YouTube'dan videolarımızı izlemişti. Ondan sonra bizim şirkette açık olunca söylemiştim. Geldi, başvuru yaptı şirketimizde. Kamyon şoförü olaraktan başladı. Şu anda pratik yapıyor. Muhammedciğim nasıldı?
Güzeldi abi.
Yanaştırdın, gördük seni. Diğer benim videoyu, arabayı yanaştırırken onun videosunu çekiyorduk.
Yanaştırdık abi. Tamam abi.
Kanalda seni de atmış olduk yanaştırırken.
Tamam abi, olur. Eyvallah.
Nasılsın, memnun musun? Deli Deli Truck'a bir şey demek ister misin?
Memnunum abi. Bir şey demek.
Ha? Az çok bahsettim senden bizim şirkete, YouTube'dan bir kardeşimiz olduğunu, bizim şirkete kamyoncu olarak girdiğini.
Valla Serkan abi senin sayende girdik abi zaten. Ben bu firmayı bilmiyordum. Her şey senin sayende abi işte.
Estağfurullah kardeşim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar kamyoncu olaraktan girdi Muhammed kardeşimiz. Burada elini kırıyor. Yavaş yavaş tıra alışıyor. İnşallah hayırlısıyla önümüzdeki günlerde tır tepesinde göreceğiz.
İnşallah. İnşallah abi.
Seviliyorsun kardeşim.
Eyvallah abi sen de.
<laughs> Bir şeyler yapmak için arkadaşlar, bir şeyleri başarmak için birazcık kendinizden ödün vermelisiniz. Birazcık kendinizden feragat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kardeşimiz her ne kadar tır ehliyeti olsa da bakın burada kamyoncu olaraktan başladı. Tır kullanıyor, tırı öğreniyor. Yakında tırlardan bir tanesini alıp uzun yollara çıkmaya başlayacak. Bu video burada sonlanıyor DELİDELİTRUCK. Bence çok güzel bir video oldu. Garajın bu kadar müsait olacağını düşünmüyordum. Böyle güzel park videoları çıkacağını hayal etmiyordum ama şoför arkadaşlarımız bugün kardeşlerimiz garajdaymış. Rampaların orada sizin için elimden geldiğince birkaç video bir şeyler çekmeye çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. DELİDELİTRUCK.